Hadis-i şerifte, ahir zamanda en az bulunacak iki şey mümin kardeş ve helal rızıktır buyuruldu. Şu zamanda bu nimetlere sahipseniz iyice koruyun. Müslümanların cemaati ile beraber olun. Laf anlamayanlar, nasihat dinlemeyenler öz kardeşleriniz, anneniz ve babanız ve evlatlarınız olsa bile, zaman ve emek israf etmeyin ve onların peşinden kendinizi de helak etmeyin. Allah rızkınıza kefil. Elinizden geldiğince sebeplere uyun ve feci gidişe son verin. İstikamete yönelin, onlarca kapının açıldığını göreceksiniz. Zira Allahü Teala hadisi kutsaydı, kulum bana bir adım gelirse ben ona 10 adım gelirim. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim, buyurdu. Hak yola gayret edenin yardımcısı olacağını, bundan çok memnun olacağını bildirdi. İslamcılıktan, İslam'ı dilinde olup kalbine inmemişlerden ve onlar gibi İslam'ı dünya menfaat ve siyasetine alet etmekten uzak durun. Buna Allah'ın laneti vardır. Kahrolursunuz. 18.000 alem bir araya gelip sizi bu lanetten ve azaptan kurtarmak istese, güç yetiremez. Gücünüz yettiği kadar bol sadaka verin. Sadaka 70 türlü feci ölüm şekline manidir. Fakirlere, gerçek ihtiyaç sahiplerine destek olun. Kuşları, kedileri besleyin. İlim talebelerinin yanında bulunun. Gerçek İslam alimlerinin sözlerini dinleyin. Kötülüklerle mücadele edin. Her nefis ölümü tadacaktır. Amel defterinize biraz iyilikler, hizmetler, cihat yazdırın. Gözü yaşlı bir yetimin başını okşayın, maddi ihtiyaçlarına destek olun. En şiddetli azap, kötülerin arasında bulunup bunlarla mücadele etmeyen iyilere gelir. Geçmişte namaz, oruç, zekat ve özellikle kurban borçlarınız varsa, ödeyin, kapatın. Kurbanların kesilmediği bir memlekette terör ve savaş olur ve çok kan akar. Hiç olmadı kişinin ameliyatlık hastalıkları olur, mutlaka neşter altına yatar.